Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere güzel bir tarif yapacağım inşallah. Bergama mutfağına ait çığırtma tarifi yapacağım. Çok güzel bir tarif, çok faydalı bir tarif. Çok lezzetli bir tarif gerçekten. Bu arada takipçim Melina bana hediye göndermiş. Bütün gönderdiği hediyelerin üzerine Hataylının Günlükleri yazdırmış. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ona buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Onu buradan öpüyorum. Seni seviyorum. Şimdi tarifimize başlayalım. 5 tane patlıcanım var böyle. 4 tane sivri biberim var. 4 tane büyük boy domatesim var. Şimdi ne yapıyorum? İlk önce patlıcanlarımı bu şekilde soyacağım. Elanı soyacağım patlıcanlarımı. Patlıcanlarımı bu arada güzelce yıkadım, kuruttum. Bir daha yıkamayacağım patlıcanlarımı. Patlıcan seçerken ince olanları seçelim. Şimdi bu tarif 5 kişilik bir tarif. Şimdi patlıcanlarımı hepsini bu şekilde çok derinden kesmeden böyle döndürerek böyle patlıcanlarımı kesiyorum. Bunların içine zeytinyağı girmesi için bu şekilde kesiyorum. Ve şu taraftan da biraz kesiyorum böyle. Diğer taraftan da böyle. Şimdi patlıcanlarımızı böyle hepsini bu şekilde hazırladım. Şimdi patlıcanlarımı bir kenara alıyorum. 4 tane sivri biberi şöyle çekirdeklerini alıyorum. Biberi isteyen acı, isteyen tatlı kullanabilir. Şimdi biberlerimi bu şekilde, bu büyüklükte doğruyorum böyle.
Bunlar da hazır. Şimdi pişirmeye geçelim. Tenceremi ocağa koydum. Altını açtım. Patlıcanlarımı bu şekilde dizeceğim. Ve biberlerimi açık yerlere koyacağım. Şimdi sayın takipçilerim, burada bir çay bardağı zeytinyağım var. Bu bir kızartma değil. Zeytinyağı ve buharla pişecek, uzun süre pişecek bir tarif. Kesinlikle kızartma değildir. Önce patlıcanları koyuyorum. Sonra üzerine zeytinyağı. Bu çok önemli bir ayrıntı. Patlıcanların her tarafına yağ gelmesi için önce patlıcanları, sonra zeytinyağını üzerine bu şekilde döküyorum. Şimdi üzerine kapatacağım. Ne kadar sürede piştiğini sizlere söyleyeceğim. Biraz uzun sürede pişen bir tarif. Bir orta ateşin bir altına açtım. Pişmeye bırakıyorum. Şimdi diğer taraftan domateslerimizi doğrayalım. Şimdi domateslerimizi doğrayacağım. Şimdi o domateslerimin üzerine yarım çay kaşığı tuz koydum ve karıştırdım her zamanki gibi. Domateslerimi doğrayana kadar bunları da ezip suyunu çıkartıp kullanacağım. Siz de öyle yapın. Şimdi burada da bir baş sarımsağım var. Bunları önce bu şekilde patlatıyorum. Hem aroması çıkıyor böyle, hem de soyması daha kolay oluyor. Sarımsaklarımız da hazır. Domates kabuklarını ezeceğim bu şekilde. Şimdi bir çay kaşığı tuz. Şimdi sayın takipçilerim, yemeğim tam 40 dakika oldu. Böyle pişiyor. Her tarafını kızarttım. Buharla pişirdim. Hem kızarmış oldu. Domateslerimi boşaltıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ve burada bir baş sarımsağımı ekliyorum. Bir tatlı kaşığı toz biber ekliyorum üzerine. Ve burada ezip sıktığım domates kabuklarının suyunu ekliyorum ama kesinlikle su eklemiyorum. Bu şekilde. Bir çay kaşığı tuz koymuştum. Yarım çay kaşığı tuz daha ekliyorum. Üzerine kapatıyorum ve kendi domatesiyle özleşmesi için yavaş ateşte pişmesini sağlayacağım. Görüşürüz inşallah.
Şimdi sayın takipçiler, ta ki suyunu çekene kadar pişirdim. Şimdi altını kapatıyorum ve dinlenmeye bırakıyorum. Şimdi yemeğimiz tam 15 dakika dinlendirdim. Şimdi sunum yapacağım. Şimdi sayın takipçilerim, yemeğimiz hazır. İsterseniz üzerine bu şekilde taze yoğurttan tüketebilirsiniz. Sayın takipçilerim, yemeğimiz hazır. Gerçekten çok güzel ve sağlıklı bir yemek. Et yemeyenler için bu tarif gelsin. Gerçekten çok güzel bir tarif. Şöyle sizlere test edeyim. İsteyen yoğurtlu yiyebilir, isteyen sade yiyebilir. Şöyle bir test edelim. Bismillahirrahmanirrahim. İnanın ki lokum gibi. Lokum gibi pişti. Bu şekilde. Maşallah, berekallah. Buyurun. Yiyenlere afiyet olsun. Bana abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, videolarımdan haberdar olabilmek için bildiri ziline basmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Desteklerinizden dolayı hepinizden Allah razı olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.